Son duruma bakalım. CNN Türk muhabiri Samet Güner'in yanında Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz var. Samet, söz sizin.
6 Şubat'ta yaşanan depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'tayız. Biz Afşin ilçesindeyiz. Burada tabii ki ilk günden bu yana yaşanan acıları sarmak için İstanbul Çekmeköy Belediyesi de burada oldu. Burada destek verdiler hem arama kurtarma çalışmalarına hem ardından yaraları sarma çalışmalarına. Şu an bulunduğumuz nokta bir konteyner kent. Burayı Çekmeköy Belediyesi kurdu. 350 konteyner kent bulunuyor. Peki neler yapıldı, neler yaşandı ilk günden bu yana? Yanımızda Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz var. Kendisiyle konuşacağız. Ahmet Bey, tabii ki geçmiş olsun hepimize. Şimdi yaralar sarılmaya çalışılıyor. Neler yaptınız? Nasıl bir çalışma oldu ilk günden bugüne?
Öncelikle bu asrın felaketinde hayatını kaybetmiş bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara hayırlı uzun ömürler, hasta olanlara da Rabbimden acil şifa niyaz ediyorum. Tabii biz ilk önce Hatay'ın Antakya ilçesinde Çekut olarak arama kurtarma ekibimizle geldik. Orada çok ciddi bir gayret ettik. Hatta 69 tane vatandaşımızı enkazın altından çıkarma imkanı bulduk. Ve sonrasında da Afşin'de kardeş ilçe olduk. İşte şu anda içinde bulunduğumuz bu konteyner şehri Çekmeköy Belediyesi olarak biz de hayır sahiplerimizle beraber kurduk. Şu anda 200 tane konteynerde de vatandaşlarımız yaşamaya başladı. Biz bu konteynerleri buraya gönderirken içindeki çatalından, kaşığından, yatağından, televizyonundan, yani bütün ihtiyaçlarını görecek şekilde, yani yatağından halısına varıncaya kadar gördük. Ve böylelikle bu konteynerde yaşam başladı. Bir de ikinci etabımız var hemen orada. Orada da 150 konteyneri şu anda çalışmalarımız, altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Orada da inşallah en kısa zamanda yaşam başlayacak. Tabii bir de bakın sosyal donatı alanları, parklarımız, mescidimiz. Şu anda burada 4 tane kütüphane açıyoruz. Yine aynı şekilde 4-6 yaş Kur'an kursumuzla beraber. Yani burada yaşayan kardeşlerimizin tamamının ihtiyaçlarını görecek şekilde bir konteyner şehir kurduk. Bir şey daha yaptık. Biz şimdi burada tabii Sayın Valimiz, Çorum Valimiz burada şu anda ilgileniyor. Bizi aradı, dedi ki başkanım burada küçük esnafımız var, 100'e yakın. Bunlara da her biri 30 metrekareden, ki bu düşünün bir konteyner 21 metre ama onlar 30 metrekareden 100 tane de bir kardeşlik çarşısı, şehri kuruyoruz. Yani 4 bölgemizde 25'er taneden oluşan, yani içinde terzimiz var, kasabımız var, bakkalımız var. Yani küçük esnafımız aynı gün yani evine oradan kazandığı iaşesiyle bakmaya mükellef olan kardeşlerimizle düşünerek böyle de 100 tane de bir hayır, bir çarşı kurduk. Böylelikle
İzninizle bu çarşının önemine dikkat çekmek istiyoruz. Deprem bölgelerinde artık işleyiş yavaşladı. Daha yeni yeni kendine geliyor. Bu çarşı çok değerli.
Tabii vatandaşın çünkü sonuçta bir terziye ihtiyacı var, bakkala var, kasaba var, manava var. Mevcut dükkanlarımız tabii tehlikeli olması hasebiyle açılamadığı için böyle de güzel bir çarşı kurduk. Bu da tabii bu şehirde inanıyorum ki hem alışverişi canlandırma adına hem oradaki esnafımıza fayda anlamında çok önemli bir kazanım.
Bir de tabii inşallah birazdan göreceğiz. Burada her gün 1500 kişiye yemek vereceğimiz bir aşevi kuruyoruz. Şimdi inşallah bir tır aşevi getirdik. Onunla başladık bugün itibariyle ve bundan sonra da hem sahurda hem iftarda, yani bize ihtiyaç duyulduğu zamana kadar burada inşallah her gün 1500 kişiye yemek vereceğimiz bir de böyle aşevi kuruyoruz. Bunun gibi işte bu şehirde olmaya, vatandaşlarımız zaman zaman bizler burayı ziyaret ederek her günde bir başkan yardımcımızı burada bir nöbetçi olarak müdürümüz, başkan yardımcımız ve 100'e yakın çalışan ekibimizle, bakın bu altyapının tamamını biz yaptık. İşte her konteynerimize bir tane ışıklandırma, aydınlatma koyuyoruz. Yani böylelikle vatandaşımızın yanında olmaya gayret ediyoruz. Bundan sonra da inşallah bu gayretimiz devam edecek.
Tabii büyük yaralar açıldı, büyük acılar yaşandı ama bunun yanında Ramazan geliyor. Evet. Ramazan da gelecek. Ramazan'da sahur, iftar nasıl olacak, etkinlikler özellikle çocuklar için. Çünkü biz görüyoruz çocuklar etkinliklere katıldığı zaman biraz daha unutuyorlar bu acı günleri, acı tecrübeleri.
Biz şimdi bir ay boyunca burada şu anda ekibimiz bu çalışmayı da tamamladı. Bir ay boyunca kültürel çalışmalarımız olacak. İşte sokak tiyatrolarımız, sinemalarımız, işte Hacivat Karagöz'üm. Yani buradaki çocuklarımızı dediğiniz gibi bu acıları unutturacak her türlü çalışmayı burada inşallah Ramazan bayramı sonuna kadar da yapmaya devam edeceğiz. Onun da çalışmalarını bitirdik. Yani böylelikle vatandaşımızın burada yanında olduğumuzu hissettirecek. Devletimiz de burada. Bakın biz bazıları hani farklı algı yaratmaya çalışıyor. Yani bütün bu şehri en az şu anda 4. kere geziyorum bu deprem bölgelerini. Vatandaşımız, sizler de izlenimleriniz muhakkak böyledir. Devletimizden Allah razı olsun diyorlar. Yani bizim istediğimiz her şeyi devletimiz burada bütün ihtiyaçlarımızı gördü ve görmeye de devam ediyor diyorlar. Onun için inşallah devletimizle, belediyelerimizle, hayır kuruluşlarımızda ki Çekmeköy'de burada yapılanların, orada yaşayan 300 bin insanımızın da emeği var. İşte ekibimiz var. Bakın burada bizler şimdi belki bir iki gün kalıp gidiyoruz ama her gün burada çalışan, şu taşı dizen, temizliğini yapan, bakın burada bulunan sağlık kuruluşlarımız, okullarımız, yani bütün kamu binalarının da sağlık anlamındaki dezenfekte çalışmalarını yapıyoruz. Kamu binalarının tamamını temizlikten tutun. Yani her noktada ekibimizle, çalışanlarımızla buradayız. Yani biz sadece belki televizyon ekranındayız ama asıl bunun altyapısını yapan ekibimiz var. Çekmeköy'de yaşayan insanlarımız var. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim bir daha bu ülkeye böyle bir acıyı, felaketi yaşatmasın diye de dua ediyoruz, temennide bulunuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz İstanbul Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz'ı yayınımızda ağırladık. Bulunduğumuz nokta Kahramanmaraş Afşin. Burada yaralar sarılıyor. Yaralar sarılması için de Çekmeköy Belediyesi burada kardeş belediye olarak elinden geleni yapıyor. 350 konteynerlik bir konteyner kentte hazırlandı ve Ramazan içinde hazırlıklar yapılıyor diyelim. Sözü buradan Afşin'den kameraman arkadaşım Sercan Sever'le birlikte stüdyoyu bırakalım.
Efendim şimdi kameralarımızı İstanbul'un tatlı su kaynaklarından Terkos Gölü'ne çevirelim. Tabii devam eden kuraklıkla birlikte su çekilince ortaya